Kampanyada iki aylıktan büyük tüm büyükbaş hayvanlar aşılanacak olup, kullanılacak aşılar Tarım Bakanlığı tarafından proje kapsamında tahsil edilecek. Hayvan Sağlığı Şube Müdürü Kürşat Alkoyak konuyla ilgili televizyonumuza yaptığı açıklamada, hayvanlarında şap hastalığı şüphesi olan vatandaşlarımızın iki yüz on üç on bir sıfır iki numaralı telefon hattını arayarak ihbarda bulunabileceklerini söyledi.
Şap hastalığı e, vatandaşlarımızın arasında tabak olarak da e, nitelendirilmektedir. Bu çift tırnaklı hayvanların, yani e, inek, buzağı, koyun, keçi e, de duyarlı bu hastalığa. Bu tür hayvanların e, bulaşıcı, ateşli ve salgın niteliğinde seyreden bir hastalığıdır. E, bu hastalık çoğu zaman e, vatandaşlar tarafından diğer hastalıklarla karıştırılabiliyor. Bu anlamda e, şap hastalığının e, gerçekten şap mı olup olmadığını anlamak için bir veteriner hekim muayenesi, muayene yapması gerekiyor. E, ama kabataslak söyleyecek olursak e, şaplı bir hayvanda neler gözükür, hangi belirtiler vardır? Buna değinecek olursak e, öncelikle ağzında, yani bu epitel dediğimiz e, yerlere yerleşiyor. En çok epitelin olduğu hayvanlarda ağız mukozası, e, bunun yanında ayak epitelleri, ayak mukozası. Öncelikle ayaklarda e, kırmızılıklar, yaralar şekilleniyor. Tırnakların arası çok önemli. E, ağzında yara, köpüklü tarzda bir salya oluyor ve eğer çok şiddetli seyrediyorsa da e, dil mukozası bile soyulabiliyor. Şimdi e, şap aşılaması Türkiye genelinde yapılan bir e, çalışma. Sadece bölgemizde olmuyor. Bu e, yaptığımız aşılama çalışmaları da e, vatandaşa ücretsiz olarak aktarıyoruz bunları. E, sadece elem ücret olarak alınıyor. Aşılından para alınmıyor. Çünkü Tarım Bakanlığı bunu Avrupa Birliği projesi haline getirdi. Biz bu çalışmayı bu yıl e, bakanlığımızın talimatları gereği üç Ekim otuz Kasım arasında gerçekleştireceğiz. Hem il merkez köyleri ve ilçe merkez köylerinde dahil olmak üzere topyekün bir çalışma olacak. E, bu tip salgın nitelikte e, seyreden hastalıkların e, eradike edilebilmesi için aynı zaman diliminde aşılanması çok büyük önem arz ediyor. Evet, Kırşehir ilimizde e, şap hastalığıyla ilgili e, çıkışlar e, yapıldığı zaman ilçelerden bize yansıyor. Biz de direkt Tarım Bakanlığı'na bildiriyoruz bu çıkışlarımızı. Ve tüm idari ve fenni tedbirler alınıyor bu anlamda. E, ilçelerimizde çok yaygınlık yok şu anda resmi çıkış olarak. E, Boztepe ilçemizde bir çıkışımız var. E, merkezde Homurlu Üçler köyümüz var ve bunun yanında bir de Merkez Çukurçayır mahallesinde bir çıkışımız oldu. Ancak e, bu çıkışlar Arttıkça, duyumlar arttıkça yerinde hemen e, gidilerekten e, gerekli kontroller yapılarak eğer hastalık var, var mı yok mu önce buna bakılıyor. Daha sonra e, laboratuvarlara marazi madde gönderilerek hastalığın tipini tayin ediyoruz ve ilgili yerde karantina tedbirleri alıyoruz. Bu karantina tedbirleri gereği bölgede eğitim çalışmaları, e, vatandaşlara bilgiler veriliyor hastalıkla ilgili. Hastalıktan nasıl e, kurtulunur, nasıl tedavisi yapılabilir, e, diğer hayvanlara geçmemesi için neler yapılabilir, bunlarla ilgili eğitim yapılıyor. E, kampanyalar başlamadan önce tüm ilçelere, ilçelerde kendi köylerine, merkezde biz tüm köy e, muhtarlıklar ve belediye başkanlıklarına gerek basın bülteni, e, gerekse duyuru şeklinde ilan ediyoruz. Bunlara muhtarlara yazı gönderiyoruz. Dolayısıyla orada telefon numaralarımız da mevcut oluyor. Ancak biz buradan izleyenler için e, bir telefon numarası verelim. E, iki yüz on üç on bir sıfır iki nolu telefonumuz bizim Tarım İl Müdürlüğümüzün telefonu. Buradan e, buraya aradıkları zaman her türlü hastalık ihbarını yapabilirler.